Merhaba arkadaşlar. Kaan bu akşam balon patlatmak istedi. Değil mi anneciğim? Patlatacak mısın?
Bunu patlatacağım.
Ve yine. Vereyim mi yine gel.
Ben
Gel bakalım. Hmm, dikkat et.
patlıyorum.
Korkmak yok ya. Neden korkuyorsun anne? Hadi bakalım tek tek patlat. Yeşil var, pembe var bak.
Birlikte patlatalım.
Baksana bir sürü balon. Hadi bakalım gel.
Hadi, hadi ben tutayım, sen patlat.
Gel beraber patlatalım, tamam korkma.
Tutacağım.
Otur bakalım otur.
Tutacağım.
Otur anneciğim.
Birlikte patlat.
Tamam tutalım beraber.
Şimdi sen, ben tutacağım, sen patlatacaksın hadi. Bir tanesini sen patlatacaksın.
Tamam.
Yeşili sen. Al da yeşili.
Yeşili mi? Tamam. Hadi birlikte gel. Ama korkacak bir şey yok anneciğim.
Birlikte patlattık.
Daha önce patlatmıştık ya annem.
Tutuyorum ben. Patlat. Patlat.
Hadi.
Anne tuttum.
Bir. Sen say gel tut bana balonu yardım et.
Bir, iki,
Tut balonumu tut ben patlatayım hadi. O zaman sen tut ben patlatayım.
bir, iki, üç.
Hadi. Tutuyor musun?
Tutuyorum.
Say.
Bir, iki, üç.
Bam! Bak korkacak bir şey yok. Hadi bakalım beyazı getir. Hadi bakalım.
Sıra bende.
Sıra sen patlatacaksın bunu. Hadi al anneciğim benim.
Evet.
Batıracaksın, korkacak bir şey yok.
Tutuyorum.
Hadi bakalım. Bir.
Hadi. Sen birlikte.
Hadi birlikte tamam. Tut öteki elinde balonu. Hadi bakalım gel. Bir.
Ben tutsam sen.
Ben tutayım. Tamam sen benim elimden tut o zaman. Korktuk. Bir. İki.
Üç.
<laughs> Gördün mü?
Şimdi sarıya.
Sarıda mı sıra? Getir bakalım anne. Getir.
Ben bunu patlattım mı?
Beyazları mı?
Beyazını.
Getir bakalım. Balonuna da kıyamadı. Getir.
Al.
Gel bakalım. Tut.
Geldim.
Bana yardım et.
Elinden tutayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi. On. <laughs> Şimdi
Şimdi sırada pembe.
sırada pembe var arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tut balonu da tut. Kaçıyor balon. Hı.
Patlatalım.
Oo. Güm. <laughs> Hadi bakalım beyaz kaldı.
Şimdi bunu patlat.
Beyazı getir.
İstersen bunları patlatmayalım. Bunu da ben oyalım.
Anneciğim var daha balonumuz aşkım, alırız tekrardan. Kıyamadın mı balonlarına?
Şimdi yeterli bana.
O kadar yeterli mi? Tamam anneciğim benim. Hadi sonra isteyince tekrar.
Hadi şimdi süpürelim.
Sonra tekrardan patlatırız, tamam mı?
Şimdi süpürelim hadi balonları.
Tamam, süpürürüz arkadaşlar. Biz balonlarımızı patlattık. Hadi bakalım kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben de toplayayım.
Hoşça kalın arkadaşlar. Hadi anneciğim arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay.
Hoşça kalın.